Gösteriyoruz her zaman.
Nedir o? Sen onu al, ben hemen gel.
Ben taşıyayım mı? Ben geliyorum arkadaşlar.
Geliyoruz mutfağa.
Evet arkadaşlar.
Cipsimizi yemeye geldik.
Şöyle.
Part 4'ün molasında.
Bir dakika, şunları alalım. Tamam.
Bir dakika.
Bir dakika, sen sandalyeye gel otur Deren. Onun arkası yok, sen düşersin. Deren in. Çocuklar ayaklarınızı indirin, şu bankı biraz kapatalım.
Evet arkadaşlar, birazcık döndürmekten dolayı.
Sığdım bile.
Evet. Hazırız.
Hazırız arkadaşlar.
Deren sen sandalyeye otur gel.
Ediz yamuk olmadı mı?
Hayır gel buraya bak, yakınlaşmışsın onlara.
Ne oldu?
Al, burada.
Şimdi.
Evet Deren, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ha, arkadaşlar ters görünmüş.
Ha. Bir dakika buraya.
Bana da.
Arkadaşlar montajda ters görünmüş olabiliriz.
Çocuklar bir dakika şunu kapatıyorum. Heh, tamam.
Ama şimdi bir dakika. Gamze'den biz sana açtığımızda
Bana da.
Tamam koyacağım Deren.
biz görünmeyeceğiz. Hayır ondan değil ya, kameranın da gözükmesini istiyorum.
Koyacağım.
Arkada evet. Bu benim mi?
İkiniz
İkisi de üçümüz.
Evet arkadaşlar.
beraber yiyeceksiniz. Hepiniz beraber yiyeceksiniz.
Ama bu benim.
Beraber ortak hepsi.
Evet, annemin kardeşime öyle
Tamam al. Bırak çek. Hı.
Hızlı.
ortak dediği şeyler.
Hayır Deren yaramazlık yapıyor.
Merhaba.
Sizin çerezinizi şey yapmaya çalışıyor. Sabote etmeye çalışıyor. Ben de ona kızıyorum. Ha. Ama bunların hepsini kaydediyorsunuz.
Videoyu da
Bence hoş değilsiniz. Hı.
Nem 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 nem.
arkadaşlar şerefe.
Evet su isterseniz bana
Şerefe.
Şerefe.
söyleyin, tamam mı? Gençler su falan isterseniz bana söyleyin. Su mu? Tamam. Senin bardağında.
Nedir o?
Dur benim gözüm yok. Şerefe.
Al. Al.
Şerefe.
Al. Ediz al. Duru sen de istiyor musun su?
Hı hı.
Duru terlediysen değiştireyim.
Ben de.
Al.
Allah.
Ben de istiyorum. Ben de.
Şerefe.
Ben de istiyorum anne.
Arkadaşlar bu video biraz uzun olacak.
Evet. Ediz'in normal çektiği videolar gibi.
Duru'cum buraya koyma, Deren bunu içebilir.
En azından.
Tamam.
Deren, Ediz sen seninkine sahip çık. Deren su mu istiyor?
Benim hiçbir yerim gözükmüyor ya.
Al. Al Deren.
Evet arkadaşlar, biraz okuldan bahsedelim. Bizim öğretmenimizin ismi Figen. Ve Şerefe demeyi unutmuyoruz. Şerefe.
Burada da benim cipsim var.
Ne oluyor Duru?
Ediz.
Hadi.
Ay. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, Ediz'in öksürüğünden
Evet.
Arkadaşlar geliyorum bir saniye.
benim öksürüğüm sandı.
Şimdi ben içeriye çerez koyacağım ama burada Deren var. Size koyamayabilirim. Tamam mı Duru? Siz cips yiyin çünkü Deren olduğu için tehlike. Tamam mı? Duydun mu?
Arkadaşlar birazcık boşta kalacaksınız. Durun!
Şu an Ediz'in dişi çıktı.
Ediz dişini yutmuş. Ya.
Dur dur dur.
Arkadaşlar dişimi yuttum.
Ediz dişini yutmuş arkadaşlar.
Cips yerken oluyor.
Yuttun mu? Normal mi yutması?
Aç ağzını aç. Normal normal vitamin bir şey olmaz.
Heh, tamam. Hadi geçmiş olsun. Nasıl yuttun ya? Çıkar şeyle.
Ben sana o çıkacak dedim bu gece değil mi?
Kakanla çıkar Ediz.
Kakarma mı?
Ha.
Onda da aramam yani diş arkadaşlar.
Ediz'in bu dişi burada birazcık bir şeyler kalacak değil mi?
Bakayım. Vallahi çıkmış arkadaşlar.
Kırmızılıklar.
İşte.
Benim arkadaşım bir kere yerken köfteyle dişini yutmuştu.
Isır. Isır azıcık. Isır.
Evet Ediz.
Helal.
Hala yiyeceğim derdinde.
İyi misin Ediz? Yesin yesin. Ediz iyi misin?
Yesin yesin de çok kilo.
Yok be.
Arkadaşlar kana bakın bir.
8 kilo oldu ne demek?
Değil falan.
Arkadaşlar normal bu. Bakın bizim 5 tane dişim çıktı benim.
Artık 12-13 yaşa olmuyor ya.
Bakın buradan.
Heh. Sen bunun bir tanesini alsana,
Allah Allah.
Bu dişim çıktı.
bu senin. Tamam mı kuşum? Hadi yürü.
Bu dişim. Bu
Kim yiyecek onu? Ben
Arkadaşlar bu
dişim.
yedim hepsini.
kanıyor.
Bu dişim.
Olsun bak, muhabbetle gider.
Aha ya kanıyor.
Ediz bir bakayım.
Ah, bak.
Hele. <coughs> Kanıyor kanıyor. Ay.
Bu gece de yetmez.
İstiyorum.
Orada değil çöp. Burada. Senin sevdiğin çöpler mi?
Bayıldım.
Bitti mi?
Bitmedi bitmedi ver.
Vereyim mi?
Arkadaşlar dedim size bu video uzun olacak. Bir de başımıza dert çıktı.
<laughs> Evet.
Yani lafımın arkasında.
Diyecektim cips ne deme diye.
Şerefe.
Soğuk mu getireyim? Tamam. Gençler ne yapıyorsunuz be ya? <laughs> Çöp burada, tamam mı gençler? Koyabilirsiniz. Dur bir dakika şunu şöyle indirelim.
Şerefe.
Arkadaşlar bayağı kanıyor. Vallahi söyleyemeyeceğim ama. Şimdi en iyisi ben size göstermeyeyim. Beni falan bulamaz.
Evet bence de şimdilik kanıyor ya. Sen tampon yap. Tamam mı teyzeciğim?
Ediz'i de birazcık gösterelim.
Arkadaşlar ben bir 2 dakika gideceğim. Bir Duru'yla siz bir durun da.
Evet, benim parmağım gözüküyor.
Siz gidin, ben burada kalacağım.
Evet arkadaşlar. Bu videonun ismi kesinlikle ne olmalı söyleyeyim mi? Ediz'le cips yeme partisi ve o anda Ediz'in dişi çıkması. Çok güzel olmadı mı? Bakın Mevanız'ın kanalını izlemeyi unutmuyorsunuz. Abone olun, like atın. Ediz birazdan gelir.
Ya dur, kaydı kapatma.
Hı?
Arkadaşlar benim yerime biri geldi. Gamer Şerif Toaster. Bir durun. Sen onu da tut da. Bir cips falan yesin. Gözünden tutma ha. Ben geleceğim arkadaşlar. Birazcık Şerif'le takılın.
Birazcık kardeşim bakacak.
Nerede?
Yere düşerse çöpe at, olur mu? Duyuyor musun, sana diyorum.
Neyi? Neyi anneciğim?
Düşene yeme yani, yere düşene.
Tamam anneciğim.
Tamam mı anneciğim?
Hı hı. Arkadaşlar şerefe. Bakın şerefe. Ediz gördüm böyle yapıyordu.
Arkadaşlar ben buradayım. Sesim geliyor.
Evet.
Şurada bir iki dakika oturdum, geleceğim ya.
Yoruldun mu Ediz? Tamam.
Var ya video.
Tamam.
Bu birazcık burada durabilir mi?
Ben dur, siz Şerif Toaster'la video çekin. Yani zaten şu an videoda.
Bir dakika bekleyin.
Selamun aleyküm, hayırlı işler. 50 liraya bir keriz işler.
Arkadaşlar ben bir Ediz'e bakıp geliyorum. Video biraz boşta olabilir. O yüzden bardağa bakın. Bardak.
Dişimi göstereceğim. Arkadaşlar dişime bakın.
Derencim biraz burada duracak.
Bunun cipsimi gösteremiyorum.
Ben göstereyim. Evet arkadaşlar, kardeşimin cipsi gösterildi.
Evet.
Ben hemen Bir dakika bekleyin.
Evet, bekleyin.
Sen konuş.
Tamam. Oradan biz geliyoruz yani. Hiç önemli bir şey almıyor. Hı? Onlar gene
Arkadaşlar kaymış diye gördüm bunu. Evet, hemen.
Arkadaşlar ya.
Ondan dışarı.
Dişimi nasıl yuturum ben? Bir cips alayım da.
Görünmüyor değil mi? Şöyle bir yapsın. Şöyle. Şöyle görünse. Evet, tam oldu bak. Bu sefer tam oldu arkadaşlar. Böyle gözükeyim.
Ama öyle bakmayacağız. Öyle konuşmak. Arkadaşlar ama meyve olması da kalırsa. Ama kivi alarak bana kivi konuşarak devam etmiyorum. Hı? Hı?
Dünya bize like atıp abone oluyor. Geldik.
Biz de geldi arkadaşlar.
Geldik geldik.
Geldik geldik.
Bir 2-3 dakika geçmiştir. 10 dakika olmuş video.
Arkadaşlar, Ediz, bunun sesi nereden açılıyor?
Şimdi açarsak kayıt biter.
Kayıt bitemez.
Arkadaşlar dişimi
Cipsin sesini göstereceğiz. Cipsin sesini.
zaten cipsin sesi geliyor. Aha.
Ediz.
Ben de. Ben de. Ben de.
Evet arkadaşlar, kardeşimin sesi duyulacak. Deren.
Bakar mısınız sesime?
Evet arkadaşlar, kardeşimin sesi duyuldu. Ben 7 yaşındayım.
Anne!
Tek eline doldurabiliyor musun?
Ha? Evet.
Deren çağırdı.
Bu su döktü.
Kim? Bir şey olmaz.
Doldurdum ama.
Hayır bir şey olmaz. Onu mu söyleyeceksin? E ablan hep döküyor.
Ben bir kere buralardan buraya kadar.
Aynen. Tabletin ıslanacak. <laughs>
Benim suyum nerede?
Yok. Bilmiyorum.
Seninki de kırmızı olan işte. Duru şaşırıyorsun kendine.
Evet arkadaşlar, bir de suyun sesi.
Ben bundan alayım da.
Geçti mi dişin oğlum? İyi hadi. Geçmiş olsun. Kaçıncı diş çıktı?
5.
Bak. Tamam Duru.
Hangisi?
Ama hala dördüncü çünkü yuttum.
Ediz nasıl yutuyorsun ya?
Ama çünkü ben unutmadım.
Evet. Seninki daha çıkmadı çünkü. Üşüyorsunuz mu burada?
Ha?
Gidiyorum.
Git.
Hadi hoşça kalın. Görüşürüz.
Enfesto. Enfesto. Bu arkadaşlar Dora filmini izlediniz mi? Çok merak ediyorum. Çok güzel bir film.
Yorumlara yazın.
Evet.
Hoşça kalın.
Dora Kayıp Altın Şehir ismi. Ediz sen izledin mi? Ben izledim. Hatta bu videoyu şimdi bitirelim mi? O şeyi ben bir Ediz'e izleteyim. Evet arkadaşlar, sizi seviyoruz.
Arkadaşlar şu an bitirmeyelim.
Görüşürüz.
Bir saklambaç oynayacağız. Artık kalkın. Saklambaç cips partisine döndü be.
Evet arkadaşlar, Part 2 saklambaç geliyor.
Bir tane daha.